2008 civarında Hwang Dong-hyuk yazdığı başka bir film senaryosu için yatırım almaya çalıştı ama başarılı olamadı. Bu yüzden annesi ve büyük annesiyle birlikte borçlarını ödemek için kredi çekmek zorunda kaldılar. Ancak ülkedeki ekonomik kriz nedeniyle hala maddi sıkıntı çekiyorlardı. Hwang boş zamanlarında bir çizgi roman kafesinde Japonya'dan gelen hayatta kalma temalı çizgi romanları okudu. Battle Royale, Liar Game ve Gambling Apocalypse Kaiju gibi hikayelerdeki karakterlerin durumunu kendi hayatıyla kıyasladı. Bu karakterlerin borçlarından kurtulmak için hayatta kalma oyununa katılma fikrini düşündü ve 2009 boyunca bu konsepte dayalı bir film senaryosu yazmaya başladı. Hwang, modern kapitalist toplum üzerine bir alegori veya fabl yazmak istiyordu. Hayatın aşırı rekabetini yansıtan ama hepimizin gerçek hayatta tanıyabileceği türden karakterler kullanan bir hikaye yazmaktı amacı. Ancak hikayenin o zamanlar anlaşılması zor ve tuhaf olduğunu düşünüyordu. Hwang bu senaryoyu Koreli yapım şirketlerine ve oyunculara satmaya çalıştı ancak çoğu kişi hikayeyi çok ürkütücü ve gerçek dışı buldu. Bunun üzerine bu senaryoyu rafa kaldırdı ve sonraki 10 yıl boyunca Dogani ve Namhan Sanseong gibi başarılı filmler çekti.